おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおい。
Ay. Ne? O ne lan? O ne be? Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ay ay, burası da ne? Ay. <gasps> Aa, en son ben. Ay tabii ya. Ay, niye çıktı? Piç. Piç. Kim lan bu? Benim kız. Nita. <gasps> Nita, seni geberteceğim ha. Aa, beni niye buraya koydun? Şimdi şey var. Pizza telefon yanında şey var. Liste onları yaparsa seni bırakacağız. Eğer yapmazsan babama mesaj gidecek. Tamam ya, tamam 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 tamam. Öptüm, bye. Bazen sen arayacağım. Ya bu ne ya? Üf. Ya şimdi ben bunları nasıl yapacağım? Ne? Şey ya. Bu arada kapını açmak istersen yukarıda şey var. Ama bu çıkışın değil. Bu tuvaletin kapısı. Ya. Of. Ya sus. Of. Ay, burası ne? Ha, bu arada iş kıyafetini giy. Of. Nita, seni geberteceğim. Ya bu ne ya? <gasps> Ay ay, ne yapmışsın burada? <gasps> Ay ay ay. Ya ben bunları nasıl temizleyeceğim ya? Neyse şuradan bir başlayayım. Ne diyor? Etrafı temizle. Pek şaşırmadım. Neyse şuradan şey alayım. Bunu buraya koyayım. Ya niye gittim ya ben o kafeye ya? Üf. Ay. Ay, ne yaptın? Şunu şuraya koy. Dur, sonra silerim. Biz bunları yerine koyayım. Ay. Bunun yeri galiba buraya. Hii, ya bunu da şeyine at koy ya. Üf, bu ne ya? Bu ne, bu ne? Üf. Ben onları nasıl temizleyeceğim ya? Ya şunu şuraya koy. Topu niye bıraktınız? Stop. Şimdi ben buna bassaydım. Yani o. Neyse, koy bunu, şunu şuraya koy.
Zaten bunlar buradaydı. Ay buraya. Ay yere kıyafet koymuşlar. Hem de en pahalılar. <gasps> Ay şu galiba şuraya. Ya çabuk yapayım. Bunu kim buraya koydu ya? Hangi nimetsiz koydu? Ben. Ne? Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Cinler şeytanlar var. Ya kamera nerenin ya şimdi? Üf. Şampuan ne alaka? Ya dur, ne kaydı lan bu? Kim lan? Bu kim? Ya bir git ya. Üf, at bunu. Ya şekerin ne işi var burada? <gasps> Ya ben bunları nasıl temizleyeceğim? Üf. De şekeri niye buraya koyuyorlar? Bir insan niye şeker koyur? İşte hızlı hızlı yapıyorum neyse. Üf, babamın kıyafetleri, en özel kıyafetlerini atmışlar ya. Çıldıracağım. Bu ne ya? Bu galiba çöplük. Hayır, o benim kıyafetim. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Kardeşim sen burada dur. Ay ay renk. Ay, onu niye yaptın? <laughs> Ay ya kirletme araları. Of, onu nasıl alacağım? Ay şunları da. Ya. Bunu da şöyle at yani. Bu ne? Harry Pro. Buralar boş. Ya ben bunları nasıl temizleyeceğim? Bir de bunu ye ya. Üf. Neyse. Neyse ya. Bunu yiyeyim. Ay buraları dağıtmış bir de. Nerede lan çöp kovası? Ha burada klozetin içine atayım. Bunları koy şuraya. Neyse ya bitti galiba. Aynen bitti. Ay şimdi gelelim silip süpürmeye. Ay kafama çıkıyor. Nay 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 nay. Aa! Bitti bitti bato boto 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 yappa yappa yappa. Neyse bitti bu da. Şimdi gelelim. Ya aynı şeyden iki tane var ya. Bu niye şeyle? Neyse sıktım zaten. Buraları falan şöyle temizleyeyim. Ay. Kolum koptu. Şuraları falan temizleyeyim. Şuralar falan iyice. Neyse bitti ya. Bitti bitti. Şimdi şuraları da temizleyeyim. Ay çekil yavrum çekil. Çekil. Aa, çekil. Evet bitti burası. Şimdi gidelim buraya. Ya bunu nasıl temizleyeceğim? Neyse şöyle. Evet sildim burayı da. Şimdiki görevim neymiş? 5 tane görev yazmışlar maşallah. Yani şunları tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Neyse. Şimdiki görevim neymiş? Köpekleri yıka. En kolay şey. Gel bakalım, gel gel gel. Toşum ta. Gel bil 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 gel. Gel bil gel. Şunu da şuraya koymuşum şimdi. Bana kızacak. Sen buraya geç. Ay! Şimdi gelelim seni yıkamaya. Hop bile bile hop bile bile. Su açık mı? Yok açık değilmiş. Gel bakalım. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 gel. Şöyle biraz şampun dökeyim. Evet sen bittin. Ay dur. Sen geç şuraya. Ben şimdi seni temizleyeceğim. Ay. Ne oldu lan? O neydi? Şimdi gelelim sana. Sana nasıl temizleyeceğim ben seni? Ay bu ne ya? Kötü durmuyor bir. Ne? Şuradan şeyi aç şimdi. Ay elimi ısırma. Aa! Evet seni de bir türlü yıkadık.
Ay, şimdi görev ne? Ha, köpekleri beze. Şimdi şuraya gidelim. Şimdi 3 tane seçeneğimiz var. Bunu deneyelim. Ay, çok güzel oldu. Şuna bakalım. Ay, bu sana çok güzel oldu. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Bu ne ya? Evet, şimdi ay, ne yapacağım? Yemek. Ay, yemek hazırlayacağım. Zaten işim bitiyor. Ye. Ay. Evet, malzemeler hazır. Şu estağfurullah. Üf, bunları da koy. Ha. Müzik nerede? Ha, burada. Şimdi şu bonibonları açalım. Ay. Açalım. Ay, şugarı nasıl açacağım ya? Aa! Aa, açtım. Hii, açtım. Yes. Şimdi bunları karıştıralım. Karıştır, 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 karıştır. Ay, 2000 years later olacak şimdi. Neyse. Söyle söyle kime ne var? Şimdi süt, süt. Ha, burada süt vardı. Biraz şöyle süt, süt. Hah. Döktüm. Başka ha, yumurta, yumurta. Evet. Ay, burada süt varmış. Neyse. Bunu da şöyle koyalım, pişsin. Evet, şimdi gelelim esas meseleye. Bunları nasıl yapacağım? Aha, buldum. Ölü deniz gile. Oha, pişiyor. <gasps> Tava da yok, bir şey de yok, pişiyor. Tava var mı? Yok. Evet, pişiyorum. Ben çok yetenekli bir ustayım. Bu da pişsin. Bu pişti zaten. Bunu da açalım, pişsin. Evet. Bu da böyle yapacak. Şimdi bunları eritelim. Bunu da şöyle burada eritelim. Evet. Oldu mu? Olmuş. Evet. Şimdi şuraya koyalım. Şimdi bunun üstüne ne koyabilirim? Aha, buldum. Şurada şey vardı. Ha, tofu koyabilirim. Aa! Tofu nereye gitti? Kes.
Estağfurullah, estağfurullah. Bir şey bulayım. Bonibon var mı ya? Bakayım. Şimdi hangisini koysam? Bunu mu koysam? Bir bakayım. Bunu mu koysam yoksa bunu mu? Bence bonibon ya. Bu. Git. Şimdi bunları tabaka koyalım. Tabak tabak. Ölü denizgiler susum. Hep galaksiler. Ölü denizgiler. Ağzım suyu aktı ya. Ay düştü. Heh. Şimdi ne yazdım? Son. Şimdi bunları beklemem lazım. Ah. Şunları açayım. Şunu da aç, şunu da aç. Bunlar nerede kaldı ya? Ay şükür geldik ya. Evet. Gideyim kıyafetimi değişeyim. Her şeyi yapmış. Lan. Efendim, efendim, üzgünüm. Ya o kadar sarma ya. Şunu giyineyim. Neyse şimdi benim perukümü yap. Tamam. Bize de gelirsin biraz şey ters kikirik. Tamam. Burada biraz bekleyelim. Tamam. Şimdi maskeniz ve kıyafetiniz. Buyurun. Hı. Şimdi o kremi yüzüme sür. Ay duru. Hı. Evet, aferin sana. Evet. Şimdi ellerinizi ayağınızı sürelim şöyle. Evet, şimdi saçınızı 5 dakika açayım. Zaten yüzünüzde hala krem kalmış. Şimdi hangisini sürmemi isterdiniz? Pembeni. Tamam. Şöyle sürelim. Evet, şöyle kapatalım. Ben biraz uyuyacağım. Yemeğe sonra yiyeceğim. Tamam. Ya bize git kek kek kektir ya, bıktık bundan. Tamam. Resim çize çize bebek olduk. Tamam efendim.
Ne dedin? Hiçbir şey ya. Ha bir de bana şey mumlu bir tane şey yap. Onu ben şey yap, kek yap bana. Tamam. Çikolatalı olsun, evet. Buyurun. Teşekkürler. Ay bu çok güzel. Ben yiyemeyeceğim galiba. Kıyamam. Neyse ya, sen gel bize şey yap. Kıyafetimizi giyindir. Bunu mu? Evet. Şöyle giyindir. Hah. Aynen. Ay güzel ki bunu yaptık ya, aynen. Ya istediğimizi yapıyoruz. Benim düşündüğümü düşünüyor musun? Aynen. Hey, bir tane gelir misin? Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne olsun? 5 dakika geliyorum. Bunu koyuyorum. Ne yapıyorsunuz? Sen otur 5 dakika. Hey, ne yapıyorsunuz? <laughs> Hey, ay çıkartın beni ya. Çıkartın. Ya ben niye geldim o kafeye ya? Ne vermişler bana? Yumurta. Süt. Neyse süt. Su. Neyse su da içeriz. Of, bunu nasıl pişireceğim ya? Ki. Ha, biz de gidelim biraz yiyelim şunlardan. Ay bunda yok, neyse. Kendi kafemizi kendimiz yaparız. Hehe. Neyse. Ay affedersin ya. Birazcık girdim. De. Neyse. Ay bu çok güzel görünüyor. Ay şöyle giyeyim. Om nom. Om nom.
Bunu da artık gelip yıkar yani. Yani yıkamayacağım. Ay ay ay. Neyse ya, şöyle bunları koyayım. Şunları da koy. Ya ben niye koyuyorum ya? Neyse artık koydum. Şuraya koyayım. Bu ne ya? Üf, gitsin. Onu giyeyim şöyle. Çocuklar gelin hadi yemek yiyelim. Tamam anne. Ay çok güzel görünüyor. Pasta da var. Anne sen yersin, biz yedik. Tamam çocuklar. Ay çok lezzetli görünüyor. Ben hemen yiyeceğim. Of ya, şimdi onlar güzel yemek yiyor. Ben burada taş yiyorum. Bakayım. Çok kötü. Of, ya nasıl açacağım? Buldum. Oha buldum. Buldum buldum buldum. Buldum buldum. Şimdi şuradan balkon. Orada balkon var. Şöyle gireyim. Şöyle ay giremedim. Aha girdim. Ay şunları da koy ya. Üf. Nerede o tuvalette? Tamam ben şimdi gidiyorum yanına. Tamam anne. Ay kaç kaç kaç. Ay girdim girdim girdim. Bunu da şöyle oyun gibi yapayım. Hemen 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 hemen. Anne bilgisayar. Ben gidiyorum uyumaya. Ben de. Kızım anahtar nerede? Yerde. Oy. Ya üşümüz ya. Bak şimdi şu şapkayı koy. Ay çok ağırmış. Neyse. Şöyle koyayım bunu buraya. Ne var dolapta?
Ay bir şey yok ya. Şurada şey alayım. Et var mı? Ay! Ay şunu şöyle yetiştireyim yerken. Heh. Şunu alayım. Zaten şimdi ışıkları söndürüyorum. Şöyle şunu da kapat kapat kapat. Ay ışık var burada. Şöyle gideyim. Heh. Heh. Şimdi şöyle şuraya koyalım. Heh. Şimdi şurada benim ilk pijamam var. Giyindireyim şöyle uyusun. Şimdi şuradaki kıyafetimi giyineyim. Uyuyayım. Piş, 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 piş. Ay dur ya. Şey kaldı, çocuklar kaldı. Sizi de yerinize koyalım artık, gidelim uyuyalım. Oy sizi kurban olalım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Şöyle uyuyalım. Abi. Ay. Canım annem ve benim için. Ay. Ya benim kızım üşür ya şimdi. Şöyle şunu şöyle üstüne sarayım. Şöyle onu. Heh. Teşekkürler anne. Ha, bir ses mi duydum?
24/7, I want you here. I hope you feel the same thing. I want you to be the one that's on my mind, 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 mind. I want you to be the one on Monday.